Merhaba, bugün güneşin neden sıcak olduğunu açıklamak istiyorum. Güneşin neden sıcak olduğu, termonükleer füzyon süreçlerinden kaynaklanmaktadır. Güneş, büyük miktarda hidrojen gazını içerisinde barındırır ve bu hidrojen gazı, yüksek sıcaklık ve basınç altında füzyon sürecine girer. Güneşin çekirdeğinde, yüksek sıcaklık ve basınç nedeniyle hidrojen atomları birgelir ve helyum atomlarına dönüşür. Bu süreç termonükleer füzyon olarak adlandırılır. Füzyon sürecinde, hidrojen atomlarının kütleleri birleşerek enerji açığa çıkarır. Einstein'ın denklemini hatırlayacak olursak, kütle ve enerji arasında bir eşdeğerlik ilişkisi vardır. Füzyon reaksiyonunda, hidrojen atomlarının kütlelerinde bir miktar kayıp meydana gelir ve bu kaybolan kütle enerjiye dönüşür. Bu süreçte açığa çıkan enerji, güneşi sıcak ve parlak yapar. Güneşin içerisindeki termonükleer füzyon süreci sürekli olarak devam eder. Yani güneş, hidrojen yakarak helyum üretmeye devam eder. Bu süreçte açığa çıkan enerji, güneşin içerisindeki maddelerin yüksek hızlarda hareket etmesine ve sıcaklık üretmesine neden olur. Güneşin yüzeyi olan fotosfer, yaklaşık olarak beş virgül beş santigrat derece sıcaklığa sahiptir. Bu yüksek sıcaklık, güneşin etrafına ışık ve ısı yaymasını sağlar. Yayılan ışık ve ısı, güneşten dünyaya ulaşır ve yaşamın sürdürülmesi için gereken enerjinin kaynağıdır. Sonuç olarak, güneşin içerisinde gerçekleşen termonükleer füzyon süreçleri nedeniyle yüksek sıcaklığa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu süreçte hidrojen, helyum dönüşümü gerçekleşirken kütle kaybı meydana gelir ve bu kaybolan kütle enerjiye dönüşerek güneşi sıcak ve parlak bir yıldız yapar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.